Evet, buradaki
Seda Hanım, bir şey söyleyeceğim. Bir saniye, bir şey söyleyeceğim.
evet.
Ali'cim, gerçekten sen haklıydın kocacığım. Özür diliyorum. Çocuk doğurdum, oğlan doğurdum diye sevindim. Tatlı matlı dağıttım ya, hikayeymiş onlar. Teccel gel. Hele bak, adamlık alakası yok.
Nurgül ve Emre'nin ikinci nişanı gibi oldu bu.
Utanıyorum.
Bütün arkadaşlar o yüzden kalktılar ve yarım kaldığı için çok üzülmüşlerdi. Bu mutluluğu Nurgül ve Emre ile paylaşmak istediler. Nazlı Hanım öfkeli ama yapacak bir şey yok.
Hepsinden Allah razı olsun. Bunu kim koydu aramıza?
Ben.
Annen.
Sen de bir gün öyle devrileceksin, yaprak gibi uçup gideceksin, merak etme, az kaldı. Fazla zamanın yok.
Senin oğlun bana bu kadar aşıkken o biraz zor
Çok
Anne.
Nazlı Hanım.
sevinme kızım, o yüzükler hikaye yeri, yeri.
Sen de çok sevinmiştin.
Heçer ezeren yüzük takanı gördük biz.
Yavaş yavaş bu işin sonuna yaklaşıyoruz.
Onun bir vasfı yok.
Sonuna doğru geliyoruz.
He he. Vay.
Kim ne derse desin. Ben Nurgül'ü kıramam asla ki gönlünü de bir şekilde alırım biliyorsunuz yani.
Başına otursun.
Tüm Türkiye'yi de gördü yani. Ben biliyorum Emre'nin huyunu.
Hastalandığımda başımda Nurgül oldu.
He he, tövbe estağfurullah.
Başıma bir şey geldiğinde her zaman yanımda Nurgül oldu.
Yalan. Külli yalan. Külli yalan.
Bir sıkıntım olduğunda
Yazıklar olsun.
ne olursa olsun her zaman Nurgül yanımda oldu.
Aydoğan abi.
Ben bu kadını asla bırakamam.
Vay. Vay.
Kimse de benden bırakmamı beklemesin. Evet, o gün kırıldık nişan günü.
Emre git yüzüğü al da gel.
Bazı... Alayım geleyim.
Arkadaşlar, bakın.
Yüzüğü ama yüzük kızın yüzüğü.
O yüzük ona takılmayacak. Ben onu yüzüğü onun yediririm. Takılmayacak o yüzük ona. O anca öbür tarafta görür.
Dur, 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 dur.
Bakın beni kaldırmayın. Emre eğer onu
Yok yok.
Sakin, sakin.
takarsan sen var ya insan dersin.
Sakin, sakin. Anne, o yüzük zaten takılıydı.
Ya bırak, ben buna tahammül edemem.
Bu yüzük takılıydı.
Ben bu denksizliği izleyemem.
Ay
Şöyle
Bu
kafana dikkat et.
oynatmayı ben evime avrat diye koyamam.
koyarsın. Dur. Hemen.
Bakmayın, benim bunu gözüm görmesin en azından ya. Cehenneme kadar yolu var.
Aşkım al sen yeniden tak. O yoksa kapacaktı yüzüklerimizi.
Tak yeniden. Tabii.
O yüzden.
Tak tak al.
Kapardı.
Kapardı aşkım o.
Alırdı vallahi.
Felaket o. Ah.
Emre'ye mi?
Hadi alayım, gelin alayım.
Aa!
Ben ona güveniyorum.
Yılmaz abi. Aa! Şadıman ne dedi duydun mu? Ben dedi bu Emre'ye güvenmiyorum dedi.
Güvenmiyorum. Çünkü anne gidiyor, aklı anne de. Ya. Vallahi sana güvenmiyorum ben Emre. 2 gün sonra bozarsan işi hiç şaşma.
Ben bozmam.
Nurgül.
Bozar bozar.
Anamdır, saygı duyarım ben.
Bozar.
Bozmam.
Saygı başka. Tabii ki duyacaksın.
Saygı duyarım.
Ama arkasından da üzülerek bakıyorsun.
Üzülsün de istemiyorum ben annem.
Ay ay durun durun çok duygusal.
Abi ben buna tahammül edemem. Ben burada
Ya.
Alttan müzik ver müzik.
bakın.
Alttan müzik. Emre konuşmanı yap. Durun susun.
Kaybolan yıllarımı geri verdin bana. 4 sene, ondan geçmiş öncesi. Bütün kaybolan yıllarımı seninle buldum. Hastalığımda, sağlığımda, her zaman hep sen vardın yanımda. Hiçbir zaman beni yalnız bırakmadın.
Sandalye çalar.
Seninle gurur duyuyorum. Ne yaparsan yap, her zaman da gurur duyacağım. Seni çok seviyorum. İyi ki bu yüzüğü, özür dilerim, bir kere attık ama bir daha asla ve asla çıkarttırmayacağıma sana söz veriyorum. Her zaman da arkandayım. Allah bizi bir ömür boyu mutlu etsin.
Amin.
Çoluğumuzla, çocuğumuzla çok güzel bir yuvamız olsun. Bu kötü günlerimizin hepsi geride kalacak hayatım. Ama var ya, helal olsun sana, biliyor musun? Hiçbir kadın yapmaz bunu.
Benim adım Nazlı'ysa o yüzüğü geri çıkarttırırım. Bekleyin de görün. Ha?
Bunu hiçbir kadın yapmaz. Ama
Benim adım Nazlı'ysa, Nazlı Deveci ise o yüzük 3 günden fazla karısı insan evladı değilim.
sen dimdik yanımda duruyorsun.
Yeri. Denksizler oynatmalar.
Hiç duymuyorsun.
Niye kendini pislettin o oynatmalar?
Anlıyorsun işte.
Sana şunu anlatmak istiyorum gülüm.
Kim gidiyor ama?
Hani her zaman söylerim ya, 4 sene boyunca 5 tane kaplumbağa vardı. Zirveye doğru yarışa çıktılar.
Ya.
Seyirciler toplandı.
Ya.
Yapamazsınız, yapamayacaksınız diye bağırdılar. Birinci kaplumbağa seyircilere aldandı. İkinci, en sonuncu kaplumbağa zirveye tırmandı, aşağı inerken millet sordu. Sen nasıl tırmandın diye. Meğersem kaplumbağa sağırmış hayatım.
Gözün kör ola nasıl anlamlı bir şey dedim. Vay.
Hiç kimseyi duymuyormuş. Biz de kimseyi duymayacağız bir tanem.
Körler toparlar birbirine ağırlar bak.
Hep onu söyledi.
Kimseyi duymayacağız, kimseyi görmeyeceğiz ve mutlu olacağız.
Oynatmalar.
Sana söz veriyorum. Şurada da beni yalnız bırakmadığın için, anneme karşı dimdik durduğun için, bu kadın ne kadar güzel bir kadın ki, sırf ben annemi çok seviyorum diye, ya senin merhametine ölürüm ben ya.
Emre çıkan yüzük geri takılır mı? Giden avrat gibi takılır mı? Takılır mı? Kendini kaybetme oğlum. İnsan ol, yol yakın kan dön eşek oğlu.
Sırf annemi seviyorum diye burada nelere katlanıyorsun ya?
Denksiz oğlu. Bir de sorma onu söyleme bunu söyleme.
Hangi kadın yapar bunu ya?
Yırtayım.
Senin yüreğini seviyorum ben.
Abi alkış tutayım mı? Ha. Aferin inşallah.
Seni çok seviyorum.
Allah'ınızdan bulun. Ha. Allah hayırlı uğurlu etmesin inşallah. İnşallah.
Ay çok duygusal oldu ama kızma.
Çok duygulandım bak ne diyeyim. O nişanı atarsınız inşallah. Allah hayırlı uğurlu etmesin inşallah. Daha ne diyeyim?
Asla ve asla atmayacağım anne bu nişanı. Artık senin oyunlarına gelmeyeceğim anne.
3 gün yavrum, 3 gün. Hepsini eyle dedik.
Hiç kimse senin oyunlarına getiremez.
Hepsini eyle dedin gençsiz. Hepsini eyle dedik. 3 gün, 3 gün.
Ben senin oyunlarına çok geldim anne.
Three. He.
Nişan günü bile oyunlarına geldim.
Daha da gelecek.
Gelmeyeceğim artık.
Geleceğim. Benim oğlum sen geleceğim. Aha buraya kapanacaksın, ana kurtuldum diye sevineceksin. Ben de çikolata dağıtacağım. Çünkü hiç ben usanmam dağıtmadan, rahat ol.
Efendim Safiye, ne olacak şimdi?
Seda Hanım yüzükleri taktılar artık Nazlı Hanım'ın elini öpsünler.
De git yeri kurban ederim
Ay.
Aynen Nazlı Hanım'ın elini öpsünler.
elimi de ayağımı da ayakkabımı kurban ederim.
Ay ben bu konuya ben girmeyeyim.
Bir de elimi vereyim.
İyi. Aman aman Allah gösterme ocaklardan ırak.
Yok. Yok anam, ben karışmam.
Emre anneni ikna et, ellerini öp.
He he gel gel.
Nurgül'le beraber.
Gel öp gel.
Nurgül çok yürekli bir kadın.
Gel ben buradayım gel.
Ben şu anda annemin yanına da gitsem, elini de öpsem, annem bana tokat da atsa, bir şey de yapsa hiçbir şey demeyecek.
Gel gel. Acı gelsin de öpsün elimi la.
Ben onun yüreğini biliyorum.
Acaba bir Antep havası mı çalsak?
He he tecelli gel de öp elimi gel.
He, nişan oldu artık tekrar.
Evet.
Ya ne nişanı ne sen de
Antep.
E oldu artık, nişanlısı, resmen nişanlısı.
bahane mi arıyorsun ne diyorsun oynamak için ne nişanı?
Antep geliniyim.
Allah'ını seversen. Aç kurban olayım.
Antep'in kalesine astılar fermanımı. Aman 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 aman, astılar fermanımı. Urfa Mardin beyleri kestiler yollarımı. Eman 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 eman, kestiler yollarımı.
Allah havası ağızlarında da çok Havuz havası yok Antepli değil.
Ha, oğlun Antepli.
Antep'in yüz karası bu nereden Antepli? Yok bacı yok.
Aa!
Ha kurban olayım sana yok.
Antep red mi etti bu çocuğu?
Ya burada bile yapma anne, kurban olayım ya.
Onlara Laz havası çal yeter.
İyice şişeye çeviriyorsun ha.
Yere.
Ne yeri ya?
Bensiz. Antep havası istemeyeyim bacı onlara ben. Antep'in yüz karasını çalarsanız memnuniyetle dinlerim. He yeri.
Ama senin oğlun Gaziantep'li ya.
Değil değil Antep'in yüz karası Gaziantep'li
Gaziantep'in
Ben de Antep geliniyim.
değil. Değil.
Antep gelini.
Allah göstermez.
Başım.